Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Kiraz, karpuz, ayva gibi çekirdekli meyvelerin meyvelerini afiyetle yedikten sonra çekirdeklerini de çöpe atıyoruz doğal olarak. Ama yanlış yapıyormuşuz. Şimdi bu videodan sonra artık ben de siz de çekirdekleri atmıyoruz. Çünkü bakın attığımız o çekirdekler ne işlere yarıyormuş. Kiraz çekirdekleri yapısında bulunan maddelerden dolayı ısıyı uzun süre bünyesinde barındırabiliyor. Bu yüzden kiraz çekirdeklerini yazın biriktiriyoruz ve küçük bir ağrı yastığı yapıyoruz. Uzun bir çorabın içerisine de doldurup kullanabileceğimiz bu yastığı mikrodalgada ısıtıp eklem ağrısına, boyun ya da sırt ağrısına rahatlıkla kullanabiliriz. Ya da kışın üşüyen ayaklarınız için sıcak su torbası yerine de kullanabilirsiniz. Karpuz çekirdekleri çinko açısından oldukça zengin bir kaynaktır. Bu yüzden karpuz çekirdeklerini de atmıyoruz. Vücudumuz için gerekli olan çinkoyu buradan sağlayabiliyoruz. Karpuz çekirdeklerini kurutup un haline getirdikten sonra salatalarımıza ya da yoğurdumuza bir kaşık ekleyerek faydalanıyoruz. Ayva çekirdeği de atmamamız gerekenler arasında yer alıyor. Ayva çekirdeği bol miktarda potasyum ve kalsiyumun yanı sıra A, B ve C vitaminleri içeriyor. Bu özellikleri de cilt için harikalar yaratıyor. Ayva çekirdeğinden doğal bir jel hazırlayabiliriz ve düzenli bir şekilde cildimizi nemlendirmek için kullanabiliriz. Nar çekirdeği içinde yer alan güçlü antioksidanlar sayesinde hücrelerin yenilenmesinde büyük rol oynar ve sağlıklı hücrelerde kansere yakalanma riskini azaltır. Bunun yanı sıra bu antioksidanlar sayesinde cildin yenilenmesine ve canlanmasına da etki eder. Nar çekirdeklerini kuruttuktan sonra öğütüp yiyeceklerinize bir kaşık ilave ederek kullanabilirsiniz. Avokadonun içindeki dev çekirdek öylece çöpe gitmemesi gereken en önemli yerlerinden. Çünkü avokadonun içindeki amino asitlerin yarısından çoğu aslında çekirdeğinde gizli. Onlar sayesinde eklem ve kas ağrılarınızdan kolaylıkla kurtulabilir, vücudun mikroplara karşı direncini arttırabilir ve kendinizi daha enerjik hissedebilirsiniz. Avokado çekirdeğinin kahverengi üst tabakasını soyup rendeleyerek yiyeceklerinize katın. İşte sadece bu kadar.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.